Oğlum. Benim küçücük oğlum. İki tanecik oyuncak almış yanına. En sevdiği oyuncaklarını almış galiba. Ne kadar güzel bir oyuncak bu böyle. Çok tatlıymış. Ay nasıl da sıralamış, nasıl güzel yapmış. Paw Patrol, Marshall ve Chase ikisi de bir arada çocuklar. Böyle uçak olabiliyor, uzay aracına dönüşebiliyor. Sonra orada onun yuvarlak halkaları var. Halkalarını karşıya doğru bakın nasıl fırlatacak şimdi. Fatih Selim halkasını taktı. Hadi Fatih Selim at bakalım, fırlat halkayı. Ama bir tane halkamız kaybolmuştu, onu bulamamıştık. Hala arıyoruz, onu bulamıyoruz. Bak bu yeşil parçayı da buraya ön kısmına takıyoruz. Yeşil parçayı buraya, evet, kanatlarına takıyoruz. Onlar da herhalde yedek değil mi? Yedekte duruyor. Aynen, o da oraya takılıyor. Bakın şuraya. Nereye takıyorsun onu anneciğim?
Burada.
Onların hepsi oraya takılıyor değil mi? Sonra nasıl fırlatıyor bir de onu gösterelim mi? Arabayı böyle... Ah! Ah! <laughs> Ne oldu öyle? Marshall nasıl sen neredeyse düşüyordun ya. Çok komiksin. Hadi anneciğim şimdi uzay aracına dönüştü şimdi. Vuu, bak fırlattı. Bir tane daha fırlatalım mı? Ay o da fırladı. <laughs> Bir tane daha fırlasın. Ay o da fırladı. <laughs> Bir de o yedek mermisini şimdi aldık. Onu da ön kısmına böyle takıyoruz. Ve sıra onda çocuklar. O da fırladı. Hani şimdi sırada Chase yok mu? Son mermiyi de fırlattık. Hepsi bitti. Şimdi sen burada kenarda bekle bizi. Sıra Chase'de, tamam mı? <laughs> Oraya kutunun içerisine koyuyoruz. Orada diğer parçaları da orada oyuncaklarımızın hepsi. Getir istersen kutuyu anneciğim buraya. Kutuyu getirebilirsin. İkisini birden getir kutunun. Bir şey olmaz. Olsun, oraya sıkışmış galiba. Olsun. Burada diğer Paw Patrol oyuncaklarımız var. İki tane Marshall kardeş. Onlar kardeş. Ve Fatih Selim Paw Patrol tişörtü giymiş. Tam oyuncaklarına uygun tişört giymiş bugün. Ve merhaba, nasılsınız? Huhu. Nerede? Öbür yeşilin adı neydi anneciğim?
Peki.
Rocky. Rocky sen neredesin Rocky? Çabuk gel hadi. Oyun oynuyoruz burada. Bak şimdi bunu nasıl fırlatıyorduk anneciğim? Ben de bir tane fırlatma yapabilir miyim? Bas bakalım. Fırlasın. Hadi fırlat bakalım. Hadi hadi fırlat karşıya doğru. Görmek istiyorum. Çok merak ediyorum.
Evet. Bas şimdi düğmesine. Evet. Evet. Oley! <laughs> Ama orada yok mermi. Bir tane de şuraya ön kısmına takacağız şimdi çocuklar. Bakın. Oo, bir tanesini fırlattık bile. Şimdi diğerini takıyoruz. Yedek olanını. Bakın. Şöyle şuraya.
Hedek hayır.
Yedek mi? Nasıl? Nereden basıyorsun?
Hayır.
Bir gösterir misin bana?
Bola hayır.
Nereden bastık düğmesine?
Bola.
Alttan mı? Ah, nerede? Şurada düğmesi mi var? He, şurada. Göster bakayım düğmeyi bana. Hangisi düğmesi?
Bola.
Oradan mı bastın? Tamam.
Bola.
Heh.
Bola.
Çok güzelmiş. Bu oyuncaklara bayıldım ben. Harikaymış. Bakın çocuklar, şimdi nasıl görüyor musunuz? Böyle bir uçak haline dönüşüyor. Uzay aracı gibi oluyor. Ondan sonra kocaman bir araba oluyor.
Bak.
Çok güzel bir gücü var.
Bak.
Rocky, iki tane Rocky kardeş. Bak şuralara yuvarlak halkalar takılıyor. Fırlatıyoruz. Ve buralara da bakın, şuraya da diğer fırlatmak için oklarımızı takıyoruz.
Bak.
Evet, o kimdi anneciğim?
Marşı.
Marshall. Peki tişörtünde ne var? Göster bakayım. Tişörtünde de Chase var.
Bu.
Robbie, Rocky.
Hayır. Bu bir hayır.
Ne?
Rubber.
Robul. Robul. <laughs> Tamam, Robul olsun.
Bu hepsi.
<laughs> Rocky. Hı.
Bu marşı.
Evet.
Bu.
Bitti mi? Bitti. O zaman onlar da bize bir bay bay yapsınlar. Hep birlikte bir bay bay yapalım, olur mu? Ama <laughs> tamam, devam ederiz tekrar çekmeye. Sen bir bana bay bay yap, olur mu?
Bye.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.